Hayvan çiftliği.
Evet, Asya'nın çiftliğinde bugün hayvanlarımızı tanıyacağız. Şimdi bir evcil hayvanlar var, bir çiftlik hayvanları var, bir de vahşi hayvanlar var. Asya bize bunları tanıtacak şimdi.
Kaplanlar vahşi hayvandır.
Evet.
Aslanlar vahşi hayvandır.
Evet, onlar vahşi hayvandır.
Kurtlar evcil hayvan.
Yok, kurtlar da vahşi hayvandır.
Kurtlar vahşi hayvandır.
Aha.
Köpekler evcil hayvandır.
Evcil hayvandır.
Köpek, köpek.
O da, bak bir sürü köpeği var, çeşit çeşit.
Zebralar hayvan.
Vahşidir. Evet.
Kediler vahşi hayvan.
Değildir. Kediler evcildir. Evcil hayvan. Bir de çiftlik hayvanları var. Şimdi Asya onları da gösterecek bize. Hadi bakalım.
Çiftlik hayvanın biriden tilki.
<laughs> Tilki çiftliğe tavuk aşırmak için uğrar anca. <laughs> Bak bir de bülbüller var Asya'nın. Bak bir tanesi yuvasındaydı. Bir tanesi kaybolmuş ama bulacağız. Bakalım. Ha.
Tavşanımız
Bak tavşan yuvasından çıktı. Bu da yavru tavşan. Anne tavşan, yavru tavşan. Ha, bir tane daha tavşan. İkisi beyaz, birisi gri. Çiftlik hayvanlarımızı da göstersene.
vahşi ayı.
Evet, onlar vahşi. Ayıcıklar vahşi hayvan. Evet. Ha, köstebek de bak.
Köstebek.
Köstebek de vahşi hayvan.
Evet.
Asya şimdi başka hayvan da getirecek.
Tembel ıstakozumuz.
Bu su hayvanı.
Evet.
Suda.
Tembel ıstakoz.
Evet, onlar suda yaşar. Balıklar suda yaşar. Evet.
Kedi balığı.
Evet.
Aa, kılıç balığı.
Kılıç balığı da varmış, evet.
Horozu gördüm. Horozu gördüm.
Horoz çiftlik hayvanı.
Evet, yani vahşi.
Vahşi değil, çiftlik hayvanı. <laughs> Evet.
Evcil.
Orada bir de ahtapot var.
Aa, çocuk yok yok sincap.
Ha, ne buldun bakayım?
<laughs> Sincap.
Ha, Asya'nın sincabı.
<laughs> Ama çok komik.
Şöyle göz.
Ahtapot.
Evet, ahtapot da geldi.
Tilkiler üzüm sever.
Tilkiler üzüm severmiş. Bakalım.
Gergedan.
Bak bak bak. Gergedan.
Köpek.
Evet. Çok sıkış pıkış oldular ama. Bunlar kavga etmesin.
Sıpçık. Ne?
Kavga etmesinler.
Etmez tabii.
Sonra kavga ederler. Çok sıkışık koydun sen bunları. Bak.
Unicorn.
Ha, bunlar da oyuncak hayvanları. Bak yapışıyorlar falan. Şimdi bay bay yapalım mı?
Olur. Bye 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 bye.
Görüşürüz.
Ben kapatacağım.